Şimdi üç terim bir arada kullanacağız. Hadisi merdut nedir? Hadisi müftera nedir? Hadisi mevzu nedir? Hadisi merdut, reddedilecek hadis demektir. Manası olmayan ve rivayet şartlarını taşımayan sözdür. Hadisi müftera, Müseylemetül Kezzab gibi yalancıların sözleridir. İftira edilen söz, hadis demek. Yine ondan sonra gelen münafıkların, zındıkların, Müslüman görünen dinsizlerin uydurma sözleridir. Ehl-i sünnet alimleri merdut ve müftera hadisleri aramış, bulmuş, ayırmışlardır. Din büyüklerinin kitaplarında böyle sözlerden hiçbiri yoktur. Hadisi mevdu da veya mevzu hadiste vaz edilmiş, uydurulmuş, Peygamber Efendimiz'e ait olmayan söz demektir efendim.